Kara para aklama suçlamalarıyla tutuklu bulunan ve tüm mal varlığına el konulan Dilan Polat ve eşi Engin Polat çiftinin sahip olduğu araçlar Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nün emrine verildi. İstanbul Organize Suç Örgütleri'nin yaptığı operasyonda 23 araç ele geçirilmişti. Ele geçirilen araçlar mahkeme kararıyla İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne verildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, “Bu araçlar, suç örgütlerinin değil, polisimizin emrinde olacaktır" açıklamasında bulundu. Araçlar vatana hizmet edecek. Öte yandan kara para aklama ve vergi kaçırma iddialarıyla tutuklanan Polat çiftine ait lüks araçlarda Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü emrine verildi. Dilan Polat ve Engin Polat'ın lüks arabaları Ferrari 296 GTB, Porsche Panamera, Mercedes G serisi, Mercedes E serisi, Mercedes Vito VIP minibüs, Ford Focus, Volkswagen Golf, Fiat Egea, Honda Civic, 2 adet Dacia Sandero, Renault Clio ve Audi A3 bundan böyle devlete hizmet verecek. Ne olmuştu? İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekipleri operasyon kapsamında Polat çiftinin ev ve iş yerlerinde bulunan 14 araca el koymuştu.
El konulan
Lüks araçlar çekicilerle İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün Vatan Caddesi yerleşkesine getirilerek burada sergilenmişti.
Emniyet.
Sergilenen araçlar daha sonra otoparka çekilmişti. Polat çiftine ait 9 araç YDM'in otoparkında görüntülenmişti.